Merhaba arkadaşlar. Destek ve hareket sistemini beraber işleyeceğiz. Arkadaşlar biz destek ve hareket sistemini iskelet bir de kas sistemi olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz. İskelet sisteminin isterseniz önce görevlerini söyleyelim. Vücudumuza şekil veriyor, desteklik sağlıyor. Bununla beraber iskelet sistemimizin içerisinde iç organlarımız mevcut ve onları dış etkilere karşı koruyor. Bununla beraber iskelet sistemi kaslarla birlikte hareketi sağlıyor. İskelet sistemi elemanlarından olan kemik dokuda kalsiyum, magnezyum gibi mineraller depolanıyor. Aynı zamanda kan hücrelerinin yapımı sağlanıyor gençler. Destek ve hareket sisteminde iskelet sistemini ilk olarak kemik doku, kıkırdak doku ve eklemler olmak üzere üç kısımda inceleyeceğiz gençler. İlki kemik doku. Arkadaşlar kemik doku hücresine biz osteosit, ara maddesine ise osein adını veriyoruz. Ve kemik doku yapısına göre iki çeşittir gençler. Sıkı sert kemik doku ve süngerimsi kemik doku olmak üzere. Sıkı sert kemik doku arkadaşlar, kemiklerin dışını kaplayan, en dışta bulunan sert tabakadır arkadaşlar. Az evvel osteositten bahsetmiştik. Arkadaşlar şekli yıldız şeklindedir ve birbirleriyle şu sitoplazmik köprüler aracılığıyla ne yaparlar arkadaşlar? Besin alışverişini sağlarlar. Sıkı sert kemik dokuda arkadaşlar iki tane kanal sistemi vardır. Bir Havers kanalı, iki Volkmann kanalı olmak üzere gençler. Havers kanalı dediğim kısım arkadaşlar kan damarı ve sinirleri içerisinde bulundurur arkadaşlar. Havers kanalları kan damarı ve sinirleri içerisinde bulunduran. Volkmann kanalları ise arkadaşlar Havers kanallarını birbirine bağlayan kanal sistemidir. Sıkı sert kemik dokuda iki kanal sistemi var. Havers ve Volkmann kanalı. Bir diğer konu başlığımız süngerimsi kemik doku arkadaşlar. Sünger nasıl bir yapıya sahiptir? Gözenekli ve boşlukları olan bir yapıdadır. Kemik doku olarak da süngerimsi kemik doku ismini buradan almıştır arkadaşlar. Gözenekli yapıdadır ve burada önemli olan bir şey var. Gözeneklerin içerisinde kan hücrelerinin üretildiği gençler kırmızı kemik iliği süngerimsi kemik dokuda mevcuttur arkadaşlar. Peki nerelerde bulunuyor süngerimsi kemik doku? Bir sonraki sayfada uzun kemiğin yapısından bahsedeceğiz. Uzun kemiklerin baş kısmında, yassı kısa ve düzensiz şekilli kemiklerin ise iç kısmında bulunan kemik doku çeşididir arkadaşlar.
Bir diğer konu başlığımız arkadaşlar, yapısına göre sıkı sert kemik doku ve süngerimsi kemik doku diye ayırdık. Şimdi ise şekline göre kemik dokuyu biz uzun kemikler, kısa kemikler, yassı kemikler ve düzensiz şekilli kemikler olmak üzere dört tane başlık altında göreceğiz arkadaşlar. Uzun kemikler, kol ve bacak kemikleri arkadaşlar. Ee, şekilde şimdi bazı önemli terimler var. Bunlardan bahsedelim gençler. Eklem kıkırdağı ne için bulunuyor gençler? Kemik dokuda hareket sırasında sürtünme ve aşınmayı önlemek için baş kısmında bulunur gençler. Az evvel süngerimsi kemik doku için dedik ki gençler, uzun kemiklerde baş kısmında bulunur diye söylemiştik. Bununla beraber gençler, periost adını verdiğimiz kemiğin etrafını saran bir zar sistemi vardır ve önemlidir. Periost arkadaşlar kemiğin enine büyümesini sağlar. Bununla beraber arkadaşlar periosta kemiğin enine büyümesiyle beraber kemiğin yenilenme ve onarımı sağlanır. Aynı zamanda yeni kemik hücrelerinin oluşumu da gerçekleşmektedir. Bir diğer önemli başlık ise epifiz plağıdır arkadaşlar. Şekil olarak e, ilik kanalının bittiği yerde süngerimsi kemik dokuyla arada kalan kısımdır. Epifiz plağının görevi ise arkadaşlar kemikte boyuna uzamayı, boyuna büyümeyi sağlamaktadır gençler. Şimdi burada önemli bir şeyden bahsedeceğiz gençler. Sadece uzun kemiklere özgü olarak bulunan sarı kemik iliği ilik kanalı içerisinde bulunmaktadır arkadaşlar. Hemen buraya notumuzu ekliyoruz. Sarı kemik iliği arkadaşlar sadece uzun kemiklerde bulunan kısımdır. Devam ediyorum uzun kemiklerden sonra. Kısa kemikler el ve ayak bilek kemikleridir arkadaşlar. Yassı kemikler gençler kalınlığı az olan levha şeklindeki kemiklerdir. Kafatası, kürek, kaburga ve kalça kemiklerini örnek olarak gösterebiliriz biz. Düzensiz şekilli kemikler ise isminden de belli olduğu gibi arkadaşlar belirli bir şekli olmayan kemiklerdir. Örneğin omurlar ve çene kemikleri olmak üzere. Peki arkadaşlar bize sorularda sorulacak. Bütün kemiklerde ortak olarak bulunan özellikler nelerdir diye söylerse arkadaşlar soruda bize. Tüm kemiklerde hemen şöyle diyoruz. bir. Sıkı kemik doku bütün kemiklerde ortaktır. iki. Süngerimsi kemik doku bütün kemiklerde ortaktır. üç. Periost bütün kemiklerde ortaktır arkadaşlar. Bununla beraber size soruda ortak olan yapılar içerisinde arkadaşlar Havers bir de Volkmann kanallarında ekleyebilirsiniz. Peki gençler şöyle söyleyelim. Ayırt edici olan özelliğimiz ne o zaman? Sadece ilik kanalı ve sarı kemik iliği uzun kemiklere özgü olan bir özelliktir arkadaşlar. Böylelikle kemik dokuyu da tamamlamış oluyoruz. Bir diğer konu başlığımız arkadaşlar kıkırdak dokudu. Kıkırdak doku hücrelerini arkadaşlar biz kondrosit Ara maddesine ise arkadaşlar kondrin ismini vereceğiz gençler. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şekilde de görülüyor zaten. Kıkırdak dokunun arkadaşlar hücrelerin etrafında kapsül adını verdiğimiz yapılar vardır. Ve bakın kapsülün içerisinde birden fazla kondrosit hücresi bulunabiliyor arkadaşlar. Peki kıkırdak dokuda önemli bir not yazmışım burada. Kan damarı bulunmaz demişim arkadaşlar. Kan damarı bulunmuyorsa peki besin ve oksijen ihtiyacını nereden karşılayacak arkadaşlar kıkırdak doku? Ara maddesinden difüzyonla besin ve oksijen ihtiyacını karşılamış olacak arkadaşlar. Şöyle yapısında bulunan lif oranına göre arkadaşlar biz kıkırdak dokuyu üç çeşitte inceleyeceğiz. Hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak olmak üzere arkadaşlar. Hiyalin kıkırdak önemli. Sorularda da özellikle çıkıyor gençler. Embriyonik dönemde iskelet arkadaşlar hiyalin kıkırdak yapıdadır. Peki başka nerelerde bulunur hiyalin kıkırdak? Hemen beraber yazalım. Soluk borusunun yapısında arkadaşlar hiyalin kıkırdak vardır. Bununla beraber gençler bronşların yapısında vardır. Kaburga uçlarında yine aynı şekilde arkadaşlar hiyalin kıkırdak bulunmaktadır. Elastik kıkırdak arkadaşlar yapısında elastik lifleri içeriyor. Buna da hemen örneklerini verelim beraber. Mesela hepimizin de bildiği bir örnek aslında. Kulak kepçesi nedir arkadaşlar? Elastik kıkırdak yapıdadır. Bununla beraber kulak yolu, aynı zamanda östaki borusu ve bununla beraber epiglotis dediğimiz kısım vardı. Peki neydi bu epiglotis arkadaşlar? Hemen parantez içinde yazalım. Gırtlak kapağı olarak adlandırıyorduk. Bir diğer kıkırdak çeşidimiz ise fibröz kıkırdak arkadaşlar. Hiyalin kıkırdağa göre daha fazla kolajen lif içeriyor. Ve bu da arkadaşlar omurlar arası disklerde bulunan kıkırdak çeşidimizdir. Böylelikle kıkırdak dokunda önemli özelliklerini söylemiş bulunduk. Bir diğer konu başlığımız neydi gençler? Eklemler. Arkadaşlar kemik dokuyu gördük beraber şimdi. Kemiklerin birbirine bağlandıkları bölgede arkadaşlar ne vardır? Eklemler vardır ve hareket yeteneğine göre bir oynar eklemler, yarı oynar eklemler ve oynamaz eklemler olmak üzere üç tane çeşidi vardır gençler. Oynar eklemler kol ve bacaklarda bulunan burada önemli ve istisnai durumlar vardır arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar oynar eklemlerde <clears throat> iki kemiğin birbirine bağlandığı bölgede arkadaşlar Aslında ligament adını verdiğimiz bir yapı vardır ve bu sadece oynar eklemlere özgü olan bir yapıdır. Eklem kıkırdağı vardır, sürtünme ve aşınmayı yine aynı şekilde önlemek için. Bununla beraber eklem sıvısı. Bir diğer ismi arkadaşlar sinovial sıvı, sadece oynar eklemlerde bulunan bir özelliktir. Kol ve bacaklarda bulunur diye söyledik arkadaşlar. Yarı oynar eklemler arkadaşlar hareket yeteneği kısıtlı olan. Peki bir düşünelim, hangi kısımlar olabilir mesela vücudumuzdan? Boyun olabilir mi arkadaşlar? Boyunda bulunan bel ve göğüs omurlarımızı örnek olarak verebiliriz yarı oynar eklemlere gençler. Oynamaz eklemlerde tabii ki de hareket yeteneği olmayan eklemler olacak arkadaşlar. Örnek olarak nereyi verebiliriz? Kafatası eklemleri örnektir arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar iskelet sistemini en başta üç kısımda ayırmıştık arkadaşlar. Destek ve hareket sistemini. İskelet ve kas sistemi olmak üzere. Kemik doku işledik beraber, kıkırdak doku işledik. Bir de eklemleri işlemiş olduk arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Destek ve hareket sistemini iskelet sistemi ve kas sistemi olmak üzere iki kısıma ayırmıştık. Şimdi kas sistemini beraber işleyeceğiz. Kas sisteminin vücudumuzdaki görevleri neler olabilir arkadaşlar? Hareketi sağlar, vücut şeklinin oluşması, madde taşınması ve vücut sıcaklığının düzenlenmesi gibi çeşitli görevleri vardır. Üç çeşit kas vardır. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası olmak üzere arkadaşlar. Şimdi üçünün karşılaştırması çok önemli ve sorularda çıkar gençler. Önce şekillerine beraber bakalım arkadaşlar. Çizgili kaslar şekilde de görüldüğü gibi uzun ve silindirik yapıdadır. Düz kaslar arkadaşlar mekik şeklindedir. Kalp kası ise arkadaşlar dallanmış yapıda bulunmaktadır gençler. Çekirdekler bakın dikkat edin, çizgili kaslarda hücrenin kenarında, düz kasta arkadaşlar orta kısmında bulunuyor. Kalp kasında yine aynı şekilde orta kısmında bulunmaktadır arkadaşlar. Aktin ve miyozinlerin dizimine bağlı olarak arkadaşlar enine bantlaşma dediğim çizgili kaslar ve kalp kasında bulunurken düz kaslarda arkadaşlar enine bantlaşma görülmemektedir. Şöyle ki çizgili kasların arkadaşlar çekirdekleri çok çekirdekli, şekilden de görülüyordur zaten. Arkadaşlar düz kaslar tek çekirdekli. Kalp kasında ise arkadaşlar bir ya da iki tane çekirdek vardır.
Şekil olarak özellikleri bu şekildedir. Şimdi kontrol mekanizmalarına bakalım beraber gençler. Çizgili kaslar kol ve bacaklarda bulunuyor. Ben istediğim zaman hareket ettirebiliyor muyum kol ve bacaklarımı? Evet. Yani somatik sinir sistemi tarafından istemli olarak kontrol edilir çizgili kaslar gençler. Düz kas ve kalp kası ise otonom sinir sistemi kontrolündedir. Yani arkadaşlar her ikisi de istemsiz olarak kontrol edilmektedir. Ve düz kaslar iç organların yapısında, kalp kası ise tabii ki de kalbin yapısında bulunmaktadır. Peki çalışmaları nasıl olacak gençler? Çizgili kaslar hızlı kasılıp çabuk yoruluyor. Düz kaslar arkadaşlar yavaş ve uzun süreli. Kalp kası ise hem iskelet kasına hem de düz kasına benzer yönleri vardır. İskelet kası gibi hızlı, düz kaslar için düz kaslarda olduğu gibi devamlı ve uzun süreli kasılma göstermektedir arkadaşlar. Bu karşılaştırmalar önemli. Peki ayırt edici olan özellik nedir arkadaşlar? Çizgili kaslara yeterli miktarda oksijen ulaşmadığı zaman gençler laktik asit fermentasyonu yapabilme özelliği düz kas ve kalp kasından ayırt edici olan özelliktir ve sorularda özellikle çıkmaktadır gençler. Kas sisteminden sonra şimdi bakalım kas kasılma mekanizması, kasılıp gevşeme mekanizması nasıl gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Şimdi biz az evvel çizgili kasın şeklini şu şekilde çizmiştik. Hemen basit bir şekilde bir kez daha çizelim gençler. Silindirik yapıdaydı. Çekirdekler şu şekilde hücrenin kenar kısmındaydı arkadaşlar. Diyelim ki ben şuradan bir parçayı aldım gençler. Size şekilde görüldüğü gibi büyütmüş olduğumu düşünün arkadaşlar. iki Z çizgisi arasında kalan kas birimine arkadaşlar ben sarkomer ismini veriyorum arkadaşlar. Bunun dışında şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar aktin ve miyozin adını verdiğim benim proteinlerim var çizgili kaslara özgü olan. Ve dikkat edin arkadaşlar, miyozinler kalın olan, aktinler ise arkadaşlar ince olan proteinlerdir. Peki başka terimler var bunda. A bandı, I bandı ve H bandı olmak üzere arkadaşlar. I bandı dediğim şey sadece aktinlerden oluşan, aktin proteininden oluşan. A bandı dediğim hem aktin hem de miyozin proteinlerinden oluşan kısım. H bandı ise arkadaşlar A bandının şu orta kısmında, şu arada kalan kısım sadece arkadaşlar miyozinden oluşan kısım olmak üzere çizgili kasta ben bir kas birimini aldım. Büyütmüş şeklim bu şekilde oluyor gençler. Biz aslında çizgili kasların kasılıp gevşeme mekanizmasına Huxley'in kayan iplikler hipotezi adını vereceğiz arkadaşlar. Hemen yazalım. Huxley'in kayan iplikler hipotezi.
Bu hipoteze göre gençler kasın kasılıp gevşeme mekanizmasını şu şekilde beraber anlatacağız arkadaşlar. Şimdi gençler kasılma sırasında şu iki Z çizgisi birbirine doğru yaklaşır. Hemen buraya yazıyoruz gençler. iki Z çizgisi birbirine yaklaşıyor arkadaşlar. Burada önemli olan şey arkadaşlar, A bandının boyu kesinlikle değişmeyecek, sabit kalacak. iki Z çizgisi yaklaşıyorsa şu I bandı ne olacak arkadaşlar? Daralacak. Şunların ikisinin birbirine doğru geldiğini düşünürsek gençler şu şekilde şöyle oklarla gösterelim. H bandı ne olacak arkadaşlar? Daralacak ve kaybolacak. Kasılma sırasında gerçekleşen olaylar. Bir daha tekrarlayalım gençler. Şuradaki iki Z çizgisi arkadaşlar birbirine doğru yaklaşacak. iki Z çizgisi birbirine doğru yaklaştı arkadaşlar. I bandı daralacak, H bandı ortadan kaybolacak. A bandı ise kesinlikle değişmeyecek. Bununla beraber değişmeyen bir diğer özellik ise arkadaşlar kasın hacmidir. Ve sorularda bu özellikle çıkar arkadaşlar. Kasın hacmi, A bandının. Evet arkadaşlar. Kasın kasılmasını beraber işledik gençler. Şimdi gevşeme mekanizmasına bakıyoruz. Arkadaşlar kas kasılırken iki Z çizgisi birbirine doğru yaklaşıyorsa gevşeme sırasında ne olacak? iki Z çizgisi birbirinden uzaklaşacak gençler. Az evvel söyledik, A bandının boyu ve kasın hacmi kesinlikle değişmeyecek arkadaşlar. I bandı ve H bandı yeniden genişleyecek. Kasın boyu arkadaşlar eski haline gelecek. En iyisi ne olacak gençler? Daralmış olacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar iskelet kasının kasılma mekanizmasında kas sarsı dediğimiz olay nedir gençler? Kasın bir kez kasılıp gevşemesi olayına biz arkadaşlar kas sarsı ismini veriyoruz arkadaşlar. Şuradan itibaren diyelim ki uyarı gelmiş olsun arkadaşlar. Şurası gizli evre olarak geçer gençler. Bununla beraber arkadaşlar kasılma, sonra ise gevşeme meydana gelecektir gençler. Kas tonusu dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Kasa uyarı gelmese bile hafif kasılı kalma durumuydu. Hatırlayın bunu sinir sisteminden. Kim düzenliyordu gençler? Orta beyin düzenliyordu arkadaşlar. Kasın bir kez kasılıp gevşemesi tüm evrelerde arkadaşlar ne kullanılıyor? Enerji harcanıyor arkadaşlar. Ve sorularda bu özellikle çıkar gençler. Kasılma sırasında kullanılan enerjinin kaynağı sırasıyla nasıldır diye arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar biz ilk öncelikle sitoplazmadaki A T P'yi kullanacağız arkadaşlar enerji kaynağı olarak. Daha sonra arkadaşlar Kasta depolanan kreatin fosfattan ne yapacağız? A T P sentezini gerçekleştireceğiz. Sonrasında e, laktik asit fermentasyonu, işte depo edilen glikojenin parçalanması, e, yağ, sonra ise en son olarak protein olmak üzere bu şekilde kasılmada kullanılan enerji kaynaklarını sırasıyla sayabiliriz arkadaşlar. Tekrardan notu hatırlatıyoruz. Bütün evrelerin tamamında ne olacak arkadaşlar? Hem kasılma hem gevşemede enerji yani A T P kesinlikle harcanmış olacak arkadaşlar. Böylelikle kas sistemimizi de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bir diğer konu başlığımız nedir gençler? Destek ve hareket sistemi, rahatsızlıkları, hastalıkları. Şöyle ben başlıklarını yazdım sırasıyla zaten arkadaşlar. Kemik erimesi, diğer ismi nedir arkadaşlar? Osteoporoz. Bu ne oluyor arkadaşlar? Hani kemik dokusunun zaten yoğunluğunun azalmasına bağlı olarak arkadaşlar işte yaşlarda ne oluyor arkadaşlar? Kırılmalara karşı dayanıksız hale gelinmesi kemik erimesi olarak adlandırılır arkadaşlar. Raşitizmi hatırlayın gençler. Biz bunu vitaminler konusunda işle, işlemişsinizdir arkadaşlar. D vitamini eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkıyordu arkadaşlar çocuklarda. İşte kalsiyum ve fosforun eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkan hastalık raşitizm oluyordu arkadaşlar. Bir diğer aslında halktan, halk dilinde de böyle hep duyduğumuz kırık, çıkık, burkulmalarda nedir yine arkadaşlar? Destek ve hareket sistemi e, hastalıklarıdır. Şöyle mesela çıkık dediğim şey işte kemiklerin eklem yerlerinden ayrılmasıdır arkadaşlar. Kırıkta ne oluyor arkadaşlar? Kemiğin bütünlüğünün bozulması oluyor. Burkulma dediğimiz olayda ne oluyor arkadaşlar? Bağların hasar görmesi sonucu ortaya çıkıyor gençler. Bir de menisküs adını verdiğimiz bir kısım, bir rahatsızlık vardır menisküs yırtığı arkadaşlar. Ee, şeyde kemiklerde söylemiştik, uç kısmında ne vardı? Kıkırdak yapıdaydı arkadaşlar. Bu kıkırdağın zedelenmesiyle de gençler menisküs yırtığı adını verdiğimiz rahatsızlıklar ortaya çıkmış oluyor. Böylelikle destek ve hareket sistemini arkadaşlar tamamlamış oluyoruz.